Bin kazandığımız zaman içinde bir tane haram varsa bunun, bir tane haksızlık o işin içine girmişse şayet, o binde 999'u bile kirletmiş oluruz. Hepsinin hesabını Allah sorar. Hadis-i şerifin ifadesiyle zekatı verilmemiş bir mal bütünüyle kirlidir. Zekatı verildiği zaman geriye kalanlar temizlenmiş olur. Bunun gibi sizin bu meşru kazancınız içinde hafizan Allah, millete ait arpa ağırlığı bir şey varsa, arpa ağırlığı bir hak yemişseniz, siz bir zalimsiniz, bir cebbarsınız, bir hattarsınız, bir haramhorsunuz. Bunun hesabını Allah sorar. Meselenin bir yanı bu. Her şeyi meşru dairede elde etmeye bakmak lazım. Bir diğer yanı da şudur, onunla övünme. İnnemâ utitu alâ ilmin indi. Kendi ilmimle, firasetimle, evirmemle, çevirmemle, bu mevzuda değişik politikalarımla benim, değişik diplomasi gücümle ben bunları elde ettim. Karun söylemişti onu. İnnemâ utitu alâ ilmin indi. Allah onu da sevmiyor. Böyle demesine karşı kendisine nasihat edenler de var. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiği şeyle dar-ı ahireti peylemeye bak. Dünyadan da sadece nasibini unutma diyenlere karşı اِنَّمَا اُوتِيتُ عَلَى عِلْمٍ عِنْدِي فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا اُوتِيَ قَارُونَ. Bir de kötü örnek olma var. Bir tanesi öyle, hep haram horluk yapıyor, değişik fırsatları değerlendiriyor, konumunu bir yönüyle zenginleşme hesabı istikametinde bir kredi olarak kullanıyorsa, ya biz de böyle yapalım diye bir sürü karakter bakımından zayıf insanı aynı zamanda teşvik ediyor. Bunların vebalini de Allah onun sırtına yükler. Önemli bir konumda olan, camide imam olan, hizmetin önünde bulunan, işte milletin kendinin gözünün içine baktığı rehber ve rehnumalar bunu yaptıkları takdirde demek böyle de oluyormuş diye bir de başkalarına fena örnek olma açısından vebali ikileştirmiş olur. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِ فِي زِينَتِ قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا يَا لَيْتَ لَنَا مِثْلَ مَا أُوتِيَ قَارُونَ. Keşke Karun'a verilen bu şeyler bize de verilseydi. İşte böyle bir temenni, bir dilek olunca onu elde etmek için hemen cehd ve gayret de olur. Onlar da Karunlaşmaya yönelirler herkes. Herkes bir yerde bir villa tesis etmeye bakar. Herkes bir yerde bankada bilmem bir hesap açmaya bakar. Hafizan Allah.
adanmış insanlar bu türlü şeylere tenezzül etmemeli, yılandan, çıyandan kaçtıkları gibi kaçmalılar. Çünkü onun akıbeti de şudur, Hitler gibi esasen, efendim Lenin gibi, Stalin gibi, 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene ne kadar olursa olsun muvakkat bir zaman içinde işte adından bahsedilir. Sonra gün gelir heykellerini yıkarlar, adlarını silerler her yerden ve kendilerine lanet okumaya dururlar. Lanet okulur onlara. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِ الْأَرْضِ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. O da zavallı servet zede olur. Yerin dibine batırdık. Bütün debdebesiyle, ihtişamıyla, servetiyle. Hala günümüzde Karun hazineleri diye değişik yerlerde çıkan bir kısım parçacıklar onu gösteriyor. Allah yerin dibine batırmış. Demek ki orada bir zelzele mi oldu bilemeyiz. Bir fay kırılması mı oldu? Bütün imkanlarıyla, biriktirdiği her şeyle yerin dibine battı. Sonra onun o durumda olmasını gören insanlar, iyi ki Allah bizi batırmadı, iyi ki onun gibi olmamışız falan dediler. Ba'de harabil Basra. Bazen de böyle servet insanın başını döndürür. Hafizan Allah, hak batıl gözetmez artık. Hep böyle kazanma, kazanayım, kazanayım, kazanayım. Kendim için kazanayım, çocuklarım için kazanayım, torunlarım için kazanayım. Öyle kazananlar var. Bir sürü kazanan insan var. Ama Kur'an'a hizmete kendini adamış, mefkuremizi ikame etmeye kendini adamış, ruh abidemizi ikame etmeye kendini adamış, hizmete kendini adamış insanlar ne öyle bir büyüklüğün peşinde olmalılar, ne de servetin peşinde olmalılar. Kendi kendine geldiği zaman ayaklarının ucuyla itmeliler onu. Onu oraya kadar getirenler ne olur? Allah aşkına alın bunu kullanın. Ya bu türlü şeylerde Allah aşkı kullanılmaz Allah'ı seversen. O koskocaman şeyi bak ne de kullanıyorsun sen. İsterse o Karun'un hazineleri kadar büyük olsun. Kur'an'a kendini adamış, ruhunun abidesini ikame etmeye kendini adamış insanlar bu türlü şeyleri eracif nevinden görmeliler. Zayıf bir hadis-i şerifte "Ed-dünya cifetun ve tavalibuha kilabun." Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasında olanlar da sadece köpeklerdir. Dünya bir cife yığınıdır. Onun arkasından onu elde edeceğim diye koşanlar da köpeklerdir diyor.
Hubbü dünya re'sü kulli hatiyetin. Bugün arkadaşlar baktı kaynağını da söylediler. Dünya sevgisi, dünyaya meylu muhabbet bütün hataların başıdır. İnsan gönlünü ona kaptırırsa şayet haram helal dinlemez hale gelir. Kendi mevcudiyeti adına başkalarının ademine her şeyi bağlar. Tenkil peşinde koşar. Herkesi yok etme peşinde koşar. Çünkü o her şeydir. Onun dışında olan şeylere gelince hiçbir şeydir onlar. Hafizanallah.